Ya da Türk devletine ne gibi bir zarar verebilir? Ya çocuk da küçücük çocuk bir de diyor ki devlet büyüklerime sesleniyorum. Ben tedavi olmak istiyorum, iyileşmek istiyorum. Da günah ya, insanda ya böyle zerre kadar vicdanı olan, merhameti böyle insanlığı olan bir adam der ki bu çocuk gitsin. Ya arkadaş ha bu çocuk tutuluyor. Annesi gönderilmiyor. Ya buna kim nasıl karar veriyor? Nasıl bunu takip ediyorlar? Ben bunu anlamıyordum. Şimdi onu çözdüm. Ha bu Çin Uygur mevzuunda. Ya diyorum ki yapılan olay şu. Şimdi Türkiye dese ki, şimdi bu cemaatçiler de bu çeşit olayları bütün dünyaya anlatıyordur. Onlar da zannediyor ki biz Tayyip Erdoğan'la nasıl mücadele ediyoruz? İşte bilecekler ki bize bu kadar zulmediliyor. Bir, onlar işte hani itibarlı ve mazlum sayılacak. İki, bir de olur da Tayyip Erdoğan'ı dünya devirmek için harekete geçer. Yahu arkadaş, bu neye yarıyor? Yani o zulümler niye yapılıyor? Ben onu çözemiyordum bir türlü. Ya işte kimi diyor ki Tayyip Erdoğan'ın çok büyük öfkesi var. Oğlunu bile hapsedeceklermiş. Ya iyi de arkadaş, küçücük çocuk, masum çocuk, ha bunu niye tutsun? İşte Ergenekoncular çok kızdı. Ona işte cemaatçiler onları çok hapsetti filan diye. Ya iyi de İlker Başbuğ bile demişti ki bizi Amerika hapsetti. Şimdi yok, bunun mantığı yok yani. Ergenekoncuların öfkesi sebebiyle işte bize şöyle şöyle zulmettiler. Yani kimse böyle 8 yaşında çocukla uğraşmaz arkadaş. Ya niye bu çeşit tablolar veriliyor? Ha şimdi anlıyorum. Anladığım şu. Şimdi Türkiye diyecek ki bütün dünyaya, ey dünya diyecek, nedir ya bu Uygurlara yaptığınız diyecek. Dünya yani ey dünya bak Çin Uygurlara ne zulmediyor. Şimdi bütün dünya diyecek ki iyi de sen ne yapıyorsun kendi ülkende? Sen o 8 yaşında çocuğunu niye göndermiyorsun tedavi olmaya? Ya çocuk ölecekmiş. Her şey böyle iyice ağırlaşmış bu. Ömer Faruk Gergerlioğlu gidiyor o savcıya. Diyor ki babası diyor bir gelsin, bir ara bir izin veriyorlar. Baba görüyor çocuğu. Diyor ki bu ölüm halinde bu çocuk ölür diyor. Yani şey diyor çok ağır, bu akşam gelip de görsün diyor babası çocuğu. Ona bile işte şey diyor ki sabah diyor savcı. Ya çocuk hasta işte öldü o gece ha, çocuk sabaha kalmadı, göremedi yani. Baba çocuğu, çocuk babayı görmedi. Bir de çocuk bile sızlanıp duruyor. Baba ben sensiz ne yapacağım? Çocuklar hastalanınca babayı arar. Bunu böyle bütün şeyler bilir, böyle psikologlar bilir. Bu bir kaidedir. Çocuk hastalanınca normalde hani anneye bile düşkün olsa hastalanınca babayı arar. Böyle bir güven bir şey de duyuyor galiba. Çocuk işte telefonla diyor ki baba ben sensiz ne yapacağım? O da diyor ki bırakmıyorlar oğlum ne yapayım diyor. Bu ne ya? Bu niye tutuyorsunuz yani bu şey? Adam da bahçıvan işte.
Ha şimdi bunlar niye yapılıyor? Ha onu ben şöyle anlıyorum. Yani Türkiye dese ki ya bu Çin'in işte Uygurlara yaptığı insanlık suçu. Bu nasıl zulüm ya, bu yapılır mı falan. Diyecekler ki Türkiye'ye siz ne yapıyorsunuz? Türkiye'nin itibarını, ahlaki itibarını, yani böyle yumuşak güç diyorlar da o bir başka bir şey. Yani böyle dünya kamuoyunun vicdanında Türkiye'yi böyle adil, işte insan haklarına çok riayetkar, böyle zulmedilmeyen, işte ekonomik ahlakın, siyasi ahlakın, her şeyin düzgün olduğu, böyle vicdanlı, merhametli davranılan böyle bir ülkelikten çok çok uzak, alakası yok. Yani zulüm, gadir, merhametsizlik, adaletsizlik, böyle bir ülke tanıtılsın Türkiye ki Türkiye Çin'in Uygurlara <laughs> zulmüne bir şey dediği zaman bütün dünya desin ki söyleyene bak. Sen ülkende ne yapıyorsun? Şimdi bütün bu işler içinde <laughs> mesela derim ki cemaatçi kardeşler, memnun musunuz Çin'in Uygurlara yaptığı zulümden? Değilsiniz. Peki Türkiye'de bu işler niye oluyor? Türkiye'de bu işler biz işte bu Avrasya'ya devredildikten sonra bu şeyciler Mao'cu, Çinci filan zaten şu Türkiye'deki şu anda hani böyle AKP iktidarda görünüyor. Böyle Çinci, Mao'cu, Perinçek diyor ki ben ne diyorsam o oluyor. Perinçek diyor ki Türkiye diyor Çin'den özür dilesin. Da demiyor ki Çin o adamı niye tutmuşsun Abdurrahim Heyit'i? Ama arkadaş ha bu Ergenekonculara, Perinçek'e de derim. Ya arkadaş yapmayın bunu ya. Ya bunu nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Hani böyle biri hani Mao'cu, komünist falan olabilir ama böyle çok büyük bir para alıp çok bir şey böyle bir şey menfaat bir şeye bile satıyorsa kendini, yahu gene de bunun yani bunu yapmamanız lazım. Yani Türkiye şu anda Çin'e tepki gösteremiyor çünkü Türkiye'de bu şekilde çok çirkin işte kanserli çocuk gönderilmiyor, öbürü nehirde boğuluyor, öbürü denizde boğuluyor. Alakasız şeyler işte böyle <laughs> uzun uzun hapisler veriliyor, gereksiz adamlar işinden gücünden atılıyor. Ya ha bu işler Türkiye'nin ahlaki itibarını kaybettiriyor dünyada. Türkiye bundan çıkması lazım çok acil olarak. Yani Türkiye adaletin, dünya diyecek ki Türkiye'de adalet var. Türkiye'de insani bir yönetim var. Yani bir adam suçluysa ceza görüyor. Suçu sabitse ceza görüyor. Bir adam işte yani şu çocuk ya da başka bir sürü olay. Mesela kadın doğum yapıyor. Lohusa 3 günlük ya.
Oradan alıp bebeğiyle hapse götürülüyor. Ya bu böyle bir şey olabilir mi ya? 3 günlük de olsa bir kadını kim hapse götürür ya? Nedir? İşte annesi de bir kermeste para toplanmış. Yani bunları bakın şeyler izah etmiyor. Şu yeter sebep var ya, yok Tayyip Erdoğan'ın işte Bilal'i de bilmem yani çoluk çocuğunu da hapse atacaklardı. Çok kızdı. Bu izah etmiyor bunu. Ergenekoncular çok kızdı. Onlara zulmedildi diye. İşte yani onların bir kısmı şey olmuş. Yani bir kısmı böyle karışık işler yapıyordu da. Ama bir kısmı da mesela İlker Başbuğ terör örgütü başkanı diye olur mu ya? Adam genelkurmay başkanı ya. Hani siyaseten karşı taraftadır senin. O çeşit adamın normalde böyle mantıklı devletler mesela Türkiye işte şey kampına yaklaşıyor bu BOP projesiyle böyle ılımlı İslam filan. Şimdi mesela İlker Başbuğ gibi yani siyaseten karşı kamptaki insanları işte emekli edersin, etkisizleştirirsin. Siyaseten icabında pasif görev alırsın görevdeyken bile. O kadar ya. Terör örgütü diye hapsetmeler. Bir de onların şey de olmuştu ya bir şöyle onların da bir böyle kanserli bir adam mesela o Ergenekon davasında böyle hapiste bir dişleri mişleri görünüyor. Böyle iyice zayıflamıştı filan. Ya öyle olur mu ya? Adam kanserli ya. Hapiste tutuyorsun filan. Ama işte bu çeşit tepkileri de mesela Amerika tarafı diyelim ki işte bu şey mevzu. Diyor ki bu işte katı Kemalistçi yapıyı diyor. Ama öyle zulmettiriyor ki orada kin biriktirmek için. Sonra öbür taraf cemaatçilere bir şey yapacak. O da öyle <laughs> zulmediyor ki kin biriksin diye. Ama şu Ergenekonculara yapılanla bu karşılaştırılmaz yani. Orada işte kanserli bir şahıs vardı. Olmayacak şey vardı. Bir sürü insan torbaya dolduruldu. Çok uzun hapisler verildi. Ya hakikaten suç işleyene suçu kadar verirsin ceza. Siyaseten senin muhalifinse pasif göreve getirirsin. İşte emekli edersin, pasif göreve getirirsin. Hakikaten suç işleyene. Bir de suçsuz adamı da bir torbaya doldurma. İşte bir şeyler oynama dosyalarla falan öyle şeyler yapmazsın. Ama ha bu çoluk çocuk şeyi de şimdi oluyor yani şu birkaç yıldır. Bu çoluk çocuğa yapılan işler işte bu şey biz Uygurların mevzuna bir şey diyemeyelim diye. Bir de hani dünya <laughs> kamuoyu mesela şimdi Kuzey Kore. Biz Kuzey Kore insanlarıyla bir empati kurup onları böyle bir o Kuzey Kore'nin o böyle bir manyak bir başkanı var ya böyle zırtapız bir şey ya böyle şey mi gençmiş de babası ölünce onun yerine getirmişler.
Aptal bir şey işte. Yok işte herkes birkaç çeşit saç tıraşı olabilirmiş, bilmem ne yapabilirmiş filan. Ama şimdi ona bakıyor millet. Bir de Kuzey Kore halkı şey diye inanıyormuş şimdi. Bütün dünya açlıktan ölüyor, biz böyle çok müreffeh, çok cennet gibi yerde yaşıyoruz diye inanıyormuş. İnanmayan bile inanmadığını söyleyemiyordur. Bir ara bir televizyonda mı internette bir yerde vardı. Böyle kamerayı gören haykıra haykıra ağlıyor bunun babası öldüğü zaman. Ya şimdi belli ki yani sahte de bir insanlıktan çıkmışlar. Ama şu anda mesela Kuzey Kore Başkanı bir şey dese ki şurada haksızlık oluyor. Herkes der ki ha söyleyene bak der. Kuzey Kore halkının o başkandan ayrı olarak başka bir şahsiyet olduğunu biz böyle hani zihnimize bir ayrıştırıp da tahayyül edelim. Ya çok da edemeyiz. Çünkü böyle Kuzey Kore deyince o başkan <laughs> geliyor aklına ya da hani başkan dese ki yanlışlık oluyor ya söyleyene bak diyecekler. Yani <coughs> Türkiye kendi ülkesinde böyle <coughs> adalet, insani değerlerin üstün tutulduğu, işte <coughs> hani böyle çoluk çocuk zayıfın şuyun buyun böyle suçsuz insanların durup dururken lüzumsuz yere ya şimdi başıma ne gelir diye korkmadığı <coughs> bir şeye dönüştürülmeli. Ve şu devlet ya bakacak diyecek ki Türkiye Avrasya'ya mı devrediliyor? Böyle bana oyun oynamayın diyecek Türkiye. Bizim Avrasya'ya devredilmemizi mi istiyorsunuz? İşte Amerika'ya şuna buna. Benim bu cemaatim ne olacak arkadaş? Benim insanlarım bunlar. Buna bir orta yol bulalım. Yani onlara zulmetmeyeceğimiz bir orta yol bulalım. Şu tepedeki hain kısmını karıştırmıyorum. İlla ki oralarda bir hain birileri var zaten cemaatte de. Yani şu anda bile mesela bir Kerim Balcı diye bir eleman var. Diyor ki biz Türkiye'nin bütün dünyada lobi faaliyeti yapıp diyor, ekonomisini şuyunu buyunu bozmamız lazım diyor. Mesela Ahmet Kurucan diye bir eleman var. Yeni bir din çıkartmaya çalışıyor cemaate. Bunlar tamam ama düz vatandaş, öğretmen, şu bu onlara zaten kimse ihaneti söylese kalkıp da adam Türkiye'den Afrika'ya, Moğolistan'a gidip de okulu açıp da uğraşır mı onlar? Onlar işte hatta bir din duygusu onlarda temelde şey o işte Allah için işte şey ne diyordu? Namı Celili Muhammedi'yi işte her tarafa ulaştırmak için, işte Türkçe öğretmek için, bu millete hizmet için bunlar için oralardaydı. Bunlara bir ara formül bulacaksın. Yani bir formül bulacaksın ki diyeceksin ki ben onları haksızlığa uğratmam.
Ben de zulmetmem, düşmanlık da etmem. Onlara adil bir şekilde bir yol <coughs> bulacaksın. Türkiye'de de adil bir şekilde çözeceksin bu işi. Ha bir de şu anda <laughs> mesela öbür Türk Cumhuriyetlerde muhtemelen şu yeni siyasete göre, yani Türkiye'yi Çin'le savaştıracaklar, ona yönelik de bir şeyler yapılacaktır. Bir iç düzenleme. Mesela oralara da çok dikkat etmek lazım. Türkiye'de şu anda işte bir kamplaşma var diyelim. İşte hükümet tarafı, muhalefet tarafı falan. Ya bu kamplaşma olmamalı. Yani bu milletin bir şekilde, yani sen yöneticisin, o da muhalif olabilir. Ama bir şekilde adalet sağlanması lazım memlekette. Ahlaki olarak bir üstünlüğü yeniden ele geçirmemiz lazım. Yani bütün dünya diyecek ki Türkiye bir şeye tepki gösteriyorsa zaten diyecekler ki Türkiye insani değerleri çok üstün olan bir rejim kurmuş. Gerçi öyle bir rejim şeriattan olur. Hani laik rejimde ne kadar olur ama ya laik rejimde bile olsa, her ne çeşit rejimde olursa olsun bu hiçbir şeye uymuyor zaten şu Türkiye'de yapılan işler. Ahlaki üstünlüğü kazanmamız lazım. Bu çok önemli mesele. Yani şu Uygurların işi de bununla alakalı. Cemaatçi kardeşlere de derim. Yani siz şimdi Türkiye aleyhine işte bu çeşit, hani bundan da haberdar olsun dünya. Türkiye'nin itibarı kırılıyor. Bir şey söyleyecek sözü de kalmıyor. Orada Uygurlara da zulmediyor. Başka birilerine de zulmediliyor. Yani onlar da şöyle cemaatçiler de <laughs> bir çeşit bir yol bulmalı. Yani onlar da mesela biri dinini bozmaya mı çalışıyor? Diyecek ki benim dinimi bozma, orada kitap var, sünnet var. Ayete bile adam böyle mana verirken ne filmler çeviriyor şu Ahmet Kurucan'a. Öbürü diyor ki işte lobi faaliyeti yapmamız lazım. Bize yapılanı unutmamamız lazım diyor. Yani ona da demeli ki şu cemaatçi insanlar, kardeşim orası bizim hani Müslüman, bir de bizim milletimiz. Yani bir şekilde bu işi çözeceğiz. Bekleyeceğiz. Bir şekilde çözülecek bu işler. Biz yani kendi milletimize karşı böyle karşı tavır alacağız, lobi faaliyeti bilmem ne, böyle bir şey olmaz. Yani yurt dışına diyelim Avrupa'da, Amerika'da, şurada burada çalışıyor. Kendi memleketin aleyhine düşman bir konuma girmezsin. Orada hayatta kalmaya çalışırsın. İşte işini güzel yaparsın. Şeyde filan yani gene dinini temsil edersin. Hayatta kalmaya çalışırsın. Orada bir kendi memleketine düşman olmanın ne kârı var?
İnsanın bir vatan duygusu, yani böyle vatanına güven duygusu, bunlar önemli meseleler ya, bir vatan oluyor insanın. Yani cemaatçilere de derim ki aman ha böyle işte şuna kızdım bunu yaptım, şuna kızdım bunu yaptım. Ya bu zulüm devam edip gidiyor ya. Herkes aklımızı başımıza toplamamız lazım yani. Evet, bu özet olarak söyleyeceğim o. Bir, ahlaki üstünlüğü <coughs> elde etmek için bizim ülkemizde de adaleti, yani adalet, insani, düzgün bir yönetim kurmamız lazım. İki, şu Çin'in Uygurlara, yani Çin aptal değil. Çin bilerek yapıyor. Diyor ki böyle tahrik ederim. İcabında Çin Uygurlardan terör örgütü de kurar da. Kurar ha, söyleyeyim. Buralara dalmak istiyor Çin. O sebeple Uygurların konuşup ya diyeceğiz ki onlara zulmetme. Bu doğal gaz, işte bu doğal kaynaklar, işte maden şu bu zıkkım olsun, ne zıkkımlanıyorsan, ama onları da böyle aç sefil bırakma, ama dini, insani, işte ailesi şuyu buyu oralarda saygısızlık etme. Zaten 13-15 milyon insan, o çeşit <coughs> zulmetme. Üçüncü olarak da şuralara tahkim etmemiz lazım. Yani Kırgızistan, Kazakistan, Türkiye'den dahilde birbirimize girmememiz lazım. Mesela 1933-53 arasında ya o Türk gruplar şeyi kuruyor. Mesela biri devlet kuruyor. Bir Hoca Niyaz diye bir şahıs var. İşte o zaman Dunganlarla çatışıyorlar. Bu Çinli Müslümanlarla. Onlar da İslami şey kurmaya çalışıyor. Sonra bu İslami gruplar kendi aralarında çatışıyor. Hoca Niyaz birileriyle anlaşıyor. Kendi hükümetine karşı bir tavır alıyor. Kendi hükümetindeki insanlara karşı. Yani hep böyle birine anlaşıp öbürünün aleyhine anlaşmaya çalışıyorlar. Bunu yapmamamız lazım. Müslüman bir Müslüman aleyhine başka biriyle anlaşmamalı. Bu bölgeyi güçlendirmeliyiz. İşte Rusya'ya deriz şu Kazakistan'a biraz nükleer bir şey böyle bir 5-10 tane, 20 tane, 30 tane koyalım. Zaten onu Kazakistan öyle vermişti Rusya'ya. Onları da böyle Çin'in şehirlerine yönelteceksin. Diyeceksin ki böyle dalmaya çalışırsan sallarım bombayı ona göre. Yani Pekin'de kaç milyon insan yaşıyor. Sallarım bombayı. Sakın girmeye kalkışma benim ülkeme. Ondan sonra da Uygurlar içinde, Kırgızlar işte bu şey içinde mesela böyle terörize etmeye çalışan, o çeşit gruplar oluşturmaya çalışanları da onları da engelleyeceksin, durduracaksın faaliyetleri. Diyeceksin ki biz terörize olmamamız lazım. Terörize olursak Daha çok zulmetmek için gerekçe olmuş olur. Adil, yani işte işine gücüne bakan doğru düzgün kabiliyetli insanlar olup <laughs> o şekilde yaşamamız lazım ama insan haysiyetini korumak lazım. Sivil olarak da bir tepki gösterirsin. Dersin ki bak zulmediyorsun. Ondan mesela hiç geri durmamak lazım. Şimdi bir şey vardır. Şu Hindistan'ın bir Gandhi vardır. Mesela insanı şeyiyle İngilizleri yenmişti. Böyle pasif direnişle ama diyor ki yanlış yapıyorsun diyor İngilizlere. Mesela Gandhi'ye bütün dünyanın bir saygısı vardı. Haksızlığa karşı çıkıyor diye. Çok mütevazi bir hayat yaşıyordu. Yani dünya insanlığının saygısını kazanacağımız bir ülkeye dönüşüp şu arayı da gene tahkim etmemiz de lazım. Şu Türk Cumhuriyetlerini tahkim ederken işte silahla da tahkim ederiz ama yani bir noktada da Çin'e dememiz lazım ki bak görüyorsun bütün dünya bize destek olur. Silah verir, füze verir, <coughs> işte çeşitli destekler olur. 30, 40, 50 sene çatışırız. Azdan az, çoktan çok. Benden de gider, senden de gider. Sen ama bize galip getirtmezler. Ona göre akıllı ol. Ha bir de şu işte bir kuşak bir yol. <laughs> Yani ben mesela Çin'le bu tren yolu işte bir şeyler açılıyor filan. Yani Çin işte çevreye baktığın zaman her tarafı sömürüyor Çin. Biz Türkiye Çin'le o böyle ticaret yolu böyle çok işlekleşti filan. Hakikaten Çin'e böyle biz daha çok bir şey satabilir miyiz? Bu daha aleyhimize mi gelişir? Yani oralarda da <coughs> derim ki onun hesabını ekonomistler yapsın. Ben onun hesabını yapacak. Yani Çin ne üretiyor, biz ne üretiyoruz? İşte o hangi fiyata üretiyor? Çünkü Çin'de ucuz fiyatla çalışıyor şeyler. İşte ona göre teknoloji bir şey kurmuş. Onu ekonomistler onun hesabını yapar. Yani biz şu işte tarihi İpek yolu, baharat yolu bir şey o yolları açınca İpek yolu değil mi o şeyden gelen şu o yol açılınca ekonomik olarak biz mi kar ederiz, zarar mı ederiz? Çünkü Osmanlı mesela İngilizler şu şey devrimini yaptı işte böyle tekstil falan böyle acayip şey üretiyordu İngilizler. Osmanlı mülkünde geldi sattılar onlar ucuz satıyorlardı. Çok insanlık dışı şartlarda çalışıyorlardı. Çalıştırıyorlardı işçilerini. Osmanlı'nın ekonomisi çöktü. O İngilizlerle yapılan ticaret sebebiyle.
Yani bu ticaret de Türkiye'nin ekonomisi için iyi mi olur? Onu ekonomistler hesap eder. Ben onun şeyini o kadar, yani onun hesabı benim yapabileceğim şey değil. Ya o da o kadar karlı oluyor mu? Yani onu da düşünelim. Bir de hani o yapılan tren yolları filan, bilmem ki Çin'in hani bir gün işgal etmeye kalkışırsa işine yarar mı? Ya onu da gene askeri olarak ben onu çok değerlendiremiyorum ama mesela Türkiye bu Cumhuriyet'in ilk dönem bu yollar filan açılıyormuş. Fevzi Çakmak Paşa'ya onun bir şey itirazı oluyor. Diyor ki bunlar Türkiye'yi işgal etmek için kullanabilir diyor o yolları. Mesela Çin'in bu çeşit hani <laughs> tren yolları şunlar bunlar askeri olarak da o çeşit bir şey olabilir mi? Gene o da benim böyle bildiğim mevzu değil. Onu da askerler değerlendirecektir. Böyle ekonomistler ve askerler şu bir kuşak bir yol projesi böyle birileri de çok bayılıyor. Yani böyle bir laf duyunca ne oluyorken sana ne kâr var? Çin bir kuşak bir yol yayılacak. Sana ne kârı var? Yani sen kâr edecek misin? Onu da ekonomist ve askerlere sormak lazım. Evet, şey bu kadar anlatacağım bu kadar konuyla alakalı. Selamun Aleyküm.